Zincir marketlerde satılan Stanley termoslar orijinal mi? Öncelikle zincir marketlerde satılan Stanley markalı ürünler pazar yerlerinde satılanlardan farklı. Yani özel üretim. Daha alt kaliteli falan da değil. Aynı Stanley kalitesine sahip. Fakat farklı renk ve hacim gibi özelliklere sahip. Yani zincir marketlerden satın aldığınız Stanley markalı ürünlerin birebir aynısını yetkili distribütörde bulamayabilirsiniz. Stanley termosların ülkemizdeki yetkili distribütörü Kutup Ayısı. Satın aldığınız termosun barkodunda ithalatçı firma Kutup Ayısı ise termos orijinal ve ömür boyu garantilidir diyebiliriz. A yüz bir'de satılan Stanley termosların aslında orijinal olduğunu fakat barkodlarını incelediğimizde ülkemize yetkili distribütör tarafından getirilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir problem yaşadığınızda bu problemi çözemeyebilirsiniz. BİM'de satılan Stanley termosları incelediğimizde ise ürünlerin orijinal ve yetkili distribütör tarafından ülkemize getirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir problem yaşadığınızda garanti kapsamında probleminizi çözebilirsiniz. Sonuç olarak zincir marketlerden aldığınız ürünler düşük kalitede olmayabilir. Ancak herhangi bir problem yaşamak istemiyorsanız resmi ithalatçı yani kutup ayısı barkodlu ürünleri tercih etmeniz sizin faydanıza olacaktır. Peki siz daha önce buralardan almış olduğunuz ürünlerde ömür boyu garanti kaydı yaptırırken herhangi bir problem yaşadınız mı? Ya da ben bu ürünleri alıyorum uygun fiyata ama gerçekten orijinal mi diye şüphe ettiniz mi?